Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Pandan ya da Pandanus amaryllifolius, Pandanaceae familyasına ait hem Güneydoğu Asya mutfağında hem de geleneksel tıpta kullanılan bir bitkidir. Şekerli ve vanilyayı andıran kokusu ile tanınan pandan, yalnızca yiyeceklere ve içeceklere lezzet katmakla kalmaz, aynı zamanda kültür ve sağlık açısından da öneme sahiptir. Bitkinin adı olan Pandanus, tropikal bölgelerde yetişen ve birçok farklı türü içeren büyük bir cinsin adıdır. Bitkinin soyadı Amaryllifolius ise yapraklarının Amaryllis yani Nergis zambağı bitkisinin yapraklarına benzerliğini ifade eder. Pandan tropikal ve nemli iklimlerde yetişir. Yarı gölge ve nemli ortamları tercih eder. Güneydoğu Asya'ya özgü olan bu bitki özellikle Malezya, Tayland, Endonezya, Filipinler, Vietnam ve Hindistan gibi ülkelerde doğal olarak bulunur. Bitkiye Malezya'da Daun Pandan, Tayland'da Bai Toy Hom ve Filipinler'de ise pandan denir. Pandan bitkisi yerel halk tarafından yüzyıllardır bilinmesine rağmen bilimsel olarak ilk defa Avrupalı bitki bilimciler tarafından 19. yüzyılda literatüre alınmıştır. Ancak spesifik olarak kim tarafından keşfedildiği konusunda kesin bir kayıt yoktur. Pandanus amaryllifolius uzun, dar ve parlak yeşil yapraklara sahip bir bitkidir. Çoğunlukla çiçek ve meyve oluşturmaz çünkü yayılımı vejetatif yollarla gerçekleşir. Bitkinin yaprakları bazı kelebek ve böcek türleri için barınak görevi görebilir ama bulunduğu ekosistemin canlılarıyla güçlü bir ekolojik ilişkisi yoktur. Pandan insanlar ve hayvanlar için zehirli değildir. Güvenle tüketilebilir ve hatta yetiştiği coğrafyada yaygın olarak kullanılır. Yapraklar insanlar tarafından doğrudan tüketilmez ancak aroma katması için pirinç, tatlılar ve içeceklerde kullanılır. Uzak Doğu mutfağında pandanlı kekler, dondurmalar ve içecekler oldukça popülerdir. Pandan yaprakları antioksidanlar, klorofil ve eser miktarda bazı temel vitaminleri içerir. Doğrudan bir besin kaynağı olmaktan çok tat ve aroma verici olarak kullanılır. Pandan yaprakları geleneksel tıpta sakinleştirici ve ağrı kesici olarak kullanılır. Cilt bakım ürünlerinde doğal koku verici olarak da kullanılmaktadır. Pandan yapraklarından doğal gıda boyası, parfüm ve özellikle hamam böceklerini kovucu bir böcek ilacı üretilir. Pandan bitkisi genellikle tohum üretmediği için çelik alma ve kök ayırma yöntemiyle çoğaltılır. Pandan bitkisi hoş kokusu nedeniyle bazı bahçelerde süs bitkisi olarak da yetiştirilebilir. Ayrıca iç mekan bitkisi olarak da kullanılabilir. Pandanın özellikle süs bitkisi olarak yetiştirilen kültür çeşitleri de vardır. Güneydoğu Asya'da pandan bitkisi bereket ve şans sembolü olarak görülür. Özellikle Filipinler'de evlerden kötü ruhları ve doğaüstü varlıkları uzak tutan bir bitki olarak kabul edilir.
Yaydığı hoş kokusu nedeniyle saflık ve huzur ile ilişkilendirilir. Pandan bitkisini rüyada görmek huzurlu bir yaşam, bereket ve korunma anlamlarını taşır. Endonezya ve Tayland'da pandan bitkisiyle ilgili çeşitli efsaneler anlatılır. Bir Tayland efsanesine göre bir prenses sevdiği adama ulaşmak için pandan yapraklarından bir köprü yapmıştır. Hikayemiz tam da burada başlıyor. Bir zamanlar Tayland'ın tropik ormanlarla kaplı uzak, sakin ve huzurlu bir köyünde güzelliği ve zarafetiyle tanınan genç bir prenses yaşarmış. Prenses Rattana'nın ailesi onu soylu biriyle evlendirmek istiyormuş. Ancak prensesin kalbi çoktan başka biri için atmaktaymış. Bu kişi fakir bir balıkçı olan Luan imiş. Bir parantez açarak şunu söylemek istedim. Demek ki bu tür hikayeler sadece bizim kültürde görülmüyormuş. Hikayeye geri dönecek olursak Rattana ile Luan geceleri gizlice buluşur, ay ışığı altında nehir kenarında uzun sohbetler ederlermiş. Ancak birbirlerine aşık olmalarının yasak olduğunu da farkındalarmış. Bir gün prensesin ailesi onu çok yakında uzak bir krallıktan gelecek bir prensle evlendireceğini duyurmuş. Bu habere çok üzülen prenses için artık tek bir çözüm varmış: sevdiği adama kaçmak. Ancak ortada büyük bir engel de varmış. Prensesin yaşadığı köy ile Luan'ın yaşadığı balıkçı kasabası arasında geçilmesi imkansız gibi görünen derin bir bataklık uzanıyormuş. Prenses ne yapacağını düşünürken bataklığın kenarında büyüyen pandan bitkilerini fark etmiş. Yapraklarının sağlam ve esnek olduğunu bilen prenses günlerce durmadan çalışarak pandan yapraklarını örüp birbirine bağlamış ve uzun dayanıklı bir köprü yapmış kendisine. Sonunda bir gece vakti gizlice saraydan kaçıp köprüyü kullanarak bataklığı geçmiş ve sevgilisi Luan'a ulaşmış. Ancak sabah olduğunda prensesin kaybolduğunu fark eden muhafızlar iki aşığın peşine düşmüş. İki sevgili sonunda yakalanmış ve prenses zorla köyüne geri götürülmüş. Her hikaye mutlu sonla bitecek diye bir kuralımız yok maalesef. Ne yazık ki Luan o günden sonra prensesi bir daha görememiş. Efsaneye göre prensesin gözyaşları pandan yapraklarının üzerine düşmüş. Ve bu yüzden pandan yapraklarının kokusu hem tatlıdır hem de hüzünlüdür. O günden sonra pandan bitkisi Tayland'da özverili bir aşkın ve imkansızın mümkün hale gelmesinin sembolü olarak görülmeye başlamış. Hikayede anlatıldığı gibi sonuç her ne olursa olsun gerçek aşk tüm engelleri aşar ve doğa ise gerek duyulduğunda insana her tür çözümü sunan bir bilgedir.